Arkadaşlar, ben Salih Arikan. İnşallah herkes iyidir. Konaktan bir kafeden sesleniyoruz sizlere. Yorgun bir akşam. İzmir'de havalar ısınmaya başladı. Akşamları her ne kadar serin olsa da artık İzmir'de denize gitme zamanı geliyor. Ben görme engelliyim, tek başımayım. Renk kavramım yok. Ama bütün görme engelliler aynı renk kavramı yoktur diye demiyorum. Çünkü gerçekten renk kavramından ya da renk uyumundan iyi anlayan arkadaşlarımız da var. Bir de tabii doğuştan görme engelli ya da sonradan görme engelli olma faktörü de önemli. Ben doğuştan görme engelli olduğum için renk kavramım yok. Evet, görme engelliler mobil uygulamalar sayesinde, renk tarayıcıları sayesinde elbiselerin renklerini rahatlıkla anlayabiliyorlar. O konular artık aşıldı ama benim hiç ilgi alanım değil. Renkler, hangi elbiseler, ayakkabılar, çantalar ya da ve benzeri uyumları çok bilmiyorum. Bugün yeni tanıştığım bir arkadaşım geldi. Gömlekler, çorap ve özellikle ayakkabımızı aldık. Diyabet çorabı benim için çok önemli çünkü ayaklarımı çiziyordu. Üzerimdeki yeni aldığım gömlek. Allah razı olsun arkadaşımızdan. Şimdi de kahve içtik, yorgunluk atıyoruz. Zaman zaman böyle ihtiyaçları duyuyoruz ama her görme engelli aynı değildir. Herkes bireysel farklılıklar vardır. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Ben ayakkabı, elbise alırken yardım alıyorum. Yardım edenlere de teşekkür ediyorum.